Kanada, Alberta'daki Winter Gölü dikkate alınması gereken bir bölge. Aşırı soğuk hava, beyaz tepeli olağanüstü dağlar, düz ve kar topluluklarını taşıyan ağaçlar ve donmuş göller oluşturuyor. Ve bu göllerden bir tanesi diğerlerinden farklı. Uzaktan baktığında Kanada kayalıklarındaki diğer göller aynı görünüyor.
Bu kalınlıkta bir buzun üzerinde lokomotif sürebilir, hatta uçak bile indirebilirsin. Yani şüphesiz çok güçlü bir buz.
Jeff Cavanaugh, Alberta Üniversitesi'nde Dünya ve Atmosfer Bilimi doçenti. Bu rüzgarlı günde Abraham Gölü'nde kışın gerçekleşecek büyüleyici bir olayı açıklamak için bize katıldı. Berrak yüzeyin altında kış soğuklarına yakalanan boncuklar tuzağa düşerek donarlar. Görünüşte zaman içinde askıda kalırlar.
Şu anda metandan oluşan baloncukların üzerinde oturuyoruz. Yani genellikle bu yığılmış baloncukların sütunları olur. Ve burası Abraham Gölü'nde oldukça yaygın ve muhteşem. Buradaki kabarcıklar aşağı doğru dik durur ve o kadar derinler ki kabarcıklar oluşmadan önce kalınlaşmıştı. Bunlar biraz daha derinde görünüyor. Belki de 1,5 metre veya 2 metre derinlikte olabilir.
Burada görünen buzlar donmuş baloncuklardan fazlası.
Gölde gezerken rastlayacağınız başka bir şekilde kasılmalardan oluşan çatlaklar. Çünkü buz oluştuktan sonra da donma devam eder ve bu baskılar sonucunda buzun baskıyı kaldıramadığı bölümlerde çatlaklar oluşur. Ve burada 90 derecelik bir kesişme noktası var. Şuralarda da farklı açılar var. Bunlara bakarak buzun 30 santim kalınlığında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu tip perde şekilli oluşumların ortaya çıktığı mesafe budur. Bu muhteşem bir şey. Evet, burada da aynısından var.